Bende çok yok ama bu TOGG gruptaki arkadaşlarda gelen şey, sen yaşadın mı diye soruyorlar. Böyle yokuşta, kalkışta geri kaçırma, ama bayağı bir dik yokuş. Bir iki kişi yaşamış.
Evet.
Bunu nasıl başardı tabii ben <laughs> bilemedim de.
<laughs> Onu şöyle başarıyor. O da gene işte ayarlarla ilgili. Yani bize sunduğu aktif pasif güvenlik sistemleri var.
Hı hı.
Yani aracımızın bizim bir sürüş konforu, bir sürüş asistanı sunuyor. Aslında o sürüş asistanı seçeneklerinin nerede kullanacağımızı bilmiyoruz. Tek pedal seçeneği var ama birçok sürücü, yani herkes için söyleyemem bunu ama TOGG sahipleriyle çok muhatap olan birisi olarak söyleyeyim. Tek pedal nedir diyor yani. Ya bu seçenek bana ne katacak diyor. Efendim yokuş kalkış desteği dediğimiz bizim fosil yakıtlı araçlarda mesela var burada.
Hı hı. Evet.
Siz ne kadar dik yokuşta olursanız olun o seçeneğe, o sürüş destek seçeneğini tercih ederseniz ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman sizi o yokuşta tutacaktır. Aynı böyle el freni çekmiş gibi hafif gaza bastığınızda da kendisini serbest bırakacaktır. Emekleme modu var. O da ayağınızı gene gazdan çektiğiniz zaman böyle dur kalklarda çok işe yarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Emekliye emekliye gidiyor. Ben size sizinkinde zaten kaymamasının sebebi sizin modunuzu ona göre ayarlamışsınız. Ben baktım buraya.
Evet.
Belki de işte bir yerde ayarlandı ya da öyleydi. Size öyle teslim edildi.
Evet.
O açık olsaydı siz o modu kullanmadığınız zaman siz de şöyle diyecektiniz. Benim arabam arkadaşınızınki gibi geri kaçıyor diye belki siz de şikayet gibi değerlendirecekti.
Evet.
Bunları kapatırsak da bu araba, o da bir seçenek. Bazıları bunu sevmiyorlar. Yani direkt ben frenden ayağımı çekip gaza basarım giderim.
Aynen.
O zaman da bu seçenekleri kullanmayabilirler.
Evet hocam. O tabii şey bize destek tarafı. Aslında kara düzen her zaman bence cepte olacak.
Tabii tabii. Yani o her zaman zaten cepte olsun ama bize seçenekler var.
Doğru kasa. Ka
Yani bizi kazadan koruyacak seçenekler var.
tabii.
Ama biz biraz işte o altyapısına inip bizim sürüşümüzü kolaylaştıracak bu destekleri, sürüş destek modüllerini nerede kullanacağımızı bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani mesela burada geri dönüşümle de alakalı çok hata yapılıyor. Yani ben yüksek bir diklikte yokuşu çıkacaksam kapatıyorum bunu yani. İneceksem açıyorum, artık bu motor davranış haline geldi. Size gösterdim. Bir puan arttırdık yol eğitimine çıktığımız zaman.
Evet, evet, evet.
Yani biz pilimizi şarj edebiliyoruz yani. Ben mesela şu şikayeti çok alıyordum, biliyorum sizde oluyor muydu o? Ya hocam ben bunu açıyorum geri dönüşümü ama bir türlü benim pilim çoğalmıyor. Oraya bakmayın zaten. Bakın şu bölümde ben enerji kısmını mutlaka ön panele veriyorum. Hani nasıl kullanıyorum profilimi görmek açısından, gözlemlemek açısından.
Hı hı. Evet. Gözlemlemek. Aynen. Doğru.
Şimdi bu dolulukla ben 387 kilometre giderim. Ama benim kullanma profilime göre 360 veya 356 kilometre gidebilirim. Demek ki ben biraz hard ve sert kullanıyorum.
Evet, ortalama.
Ama ben bununla bunu denkleştirebilirim. Hatta kendi profilimi normal pilin gücünden daha öne çekebilirim.
Öne. Aynen.
Ama bu biraz sıkıcı bir sürüş olabilir. Yani sizin böyle şarj etme istasyonlarına yakın planlı bir seyahat yapıyorsanız bence ben öyle yapıyorum açıkçası. Normal kendimi kasmadan gidiyorum ama arada böyle bir bu enerjinin şuraya kadar bana yetmeli gibi bir yol güzergahı varsa o zaman ekonomik gidiyorum. Tabii bu seçenekler sunuyor bize araç. Ama biz profilimiz bizim ortalamamız işte 18'lerde 21'lerde tüketim ortalamamız varsa 21-25 aralığı varsa zaten bizim o aracımız vaat ettiğinin yarısı kadar gidersiniz. O bakımdan o ekonomik kullanma şekillerini bilmek gerekiyor.